Teoman Sancar, Denizli Milletvekili. Buyurun efendim. Teoman Bey buyurun.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli komutanlarımız. Tabii şimdi burada isimlerle ilgili geçmişteki harp akademilerinin, Gülhane Askeri Tıp, Askeri Tıp Akademisi'nin ve benzeri liselerin, askeri liselerin isimleri değişiyor, milli savunma ibareleri konuyor. Ama tabii aslına baktığımızda bugüne nerelerden geldiğimizi, neden bu isimlerin değişikliğini konuştuğumuzu, neden geçmişten bu yana uzun yıllardır Türk e, Silahlı Kuvvetleri'nin kaynağı olan, menşei olan ve liyakatlı komutanlarımızın yetişmesine vesile olan askeri liselerin, askeri e, harp akademilerinin neden bu anlamda pasifize olduğunu düşünmek lazım, değerlendirmek lazım. Değerli arkadaşlar, maalesef on beş Temmuz'un iktidarımız üzerinde bıraktığı çok ciddi bir paranoya var. Yani bir on beş Temmuz'dan sonra Kuleli Askeri Lisesi'nin acilen kapatılması, harp akademilerinin acilen kapatılması sanki burada bir cezalandırmanın unsuru gibi görülüyor. Yani eğer FETÖ ile ilgili FETÖ bu okullardan mezun oldu diye okulları kapatmaya çalışırsanız Türkiye'de açık okul kalmaz neredeyse. Her okuldan FETÖ terör örgütü mezunu çıkmıştır. Ama, ama her okuldan farklı olan da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değerli komutanlarının komuta kademesinin yetiştiği komutanların bir okulu vardır. Ben diyorum ki isimlerden öte biz bu okullarımızı geriye kazanalım. Kuleli Askeri Lisesi'nin binasının ne suçu var içinden bir terörist çıkmışsa? Askeri lise bundan evvel, yirmi sene evvel, otuz sene evvel, kırk sene evvel çok değerli komutanlar yetiştirmiş ve Türkiye'nin şanlı tarihinde destan yazmışlardır. Ama biz şimdi çıkıyoruz, burada silahlı kuvvetleri adeta on beş Temmuz'un tek müsebbibi gibi, tek sorumlusu gibi mütemadiyen silahlı kuvvetler üzerinde kendi kendimize ayarlar yapıyoruz. Sayın Bakan Yardımcısını dinledim az önce. Değerli arkadaşlar, her kademede seçilmişleri tabii ki atanmışlardan üstün görebilirsiniz. Her makam ve mevkide seçilmişlerin istisnai olmasını öngörebilirsiniz. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri başka bir şeydir. Liyakatın esas olduğu, eğitimin esas olduğu, liseden itibaren, ortaokuldan itibaren komutanlık ruhuyla askeri bir edayla yetişmiş yapıyı direkt bir milli eğitim okulu gibi, milli eğitim müfredatı gibi görmek yanlıştır. Sayın Bakan Yardımcısı biraz evvel dediler ki, kuvvet komutanlarının ve Genelkurmay Başkanlığı'nın ayrı ayrı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olması. Ya Allah aşkına, Genelkurmay Başkanlığı'yla sorunumuz ne? Genelkurmay Başkanı'nın ben bir Milli Savunma Komisyonu üyesi olarak ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak soruyorum. Genelkurmay Başkanı'nın şu anda yetkisi nedir ya? Genelkurmay Başkanı'na kuvvet komutanı bağlı değilse Genelkurmay Başkanı'nın görevi ne?
Genelkurmay Başkanı adı üzerine Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu yana komutanlarda başkomutanın vekilidir. Cumhurbaşkanı adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkomutanlık verdiği, görev verdiği Cumhurbaşkanı adına başkomutan vekilidir. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin her türlü müdafasına karşı orada komuta kademesinin başıdır. Şimdi Genelkurmay Başkanı hangi kademenin başı? Kuvvet komutanına bağlı değil. Neredeyse kendi emir subayından başka, yaverinden başka kimse bağlı değil. E, kuvvet komutanları ayrı ayrı kendinize bağladıysanız, Sayın Bakan Yardımcısı, Genelkurmay Başkanı'nın görevi ne? Yani bir görev varsa ben bileyim. Ve ayrıca Genelkurmay Başkanı'nı bu kademeden, bu hiyerarşik yapıdan çıkararak neyi çözüyorsunuz? Geçmişte her komutanın bir hayali olurdu. Neydi? Komuta kademesinin en üst makamı, Genelkurmay Başkanlığı makamı. E şimdi o makamı çektiniz. Burada diyorsunuz ki Genelkurmay Başkanı bize ayrı bağlı. Peki siz kuvvet komutanlarının başındaki organizasyon olarak değerli bakan yardımcıları liyakattan bahsediyorsunuz. Her komutada, her kademede. O zaman ben size soruyorum. Değerli Çelebi kardeşim az önce de söylediler. Bu üzerinde durulması gereken çok önemli bir unsurdur. Sayın Başkan, Milli Savunma Bakanımız asker menşelidir. Birçok konuda kendisinin tecrübelerini ben de izlerken görüyorum. Çünkü liyakatı gerektiren bir bakanlıktır. Her bakanlıkta olduğu gibi. Ama bu ülke savunmasında önemli bir yer aldığı için daha da önemlidir. Milli Savunma Bakan Yardımcıları burada gördüğüm kadarıyla kuvvet komutanlarının da üstündedir hiyerarşik yapı olarak. E Milli Savunma Bakan Yardımcılarımız içinde askeri menşeli kaç bakan yardımcısı var? Yarın Bakan Bey korona, Allah korusun olmasın da yakalandı pandemi, on dört gün e, izolasyonda. Ne yapacağız? Bakan yardımcıları hangi harekata komutanlık yapacak? Allah korusun olası bir terör e, saldırısına hangi bakan yardımcısı Milli Savunma Bakanı adına harekatta görev alacak, kışlaya gidecek, sınıra gidecek, dağ tepe gezecek? Şimdi hepsi yapar dediğin zaman liyakatı es geçiyorsun. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesini bu kadar basit göremezsiniz. Görmemeniz de lazım. Bu sizin için bizim için değil. Kuvvet komutanlarımızın, burada değerli komutanlarımız var. Kusura bakmayın. Teğmenlikten albaylığa kadar, orgeneralliğe kadar otuz sene, kırk sene, elli sene dağda taşta gezip ben burada bir bakan satalım derseniz bu liyakat haksızlık olur. Bunu siz de bildiğinize inanıyorum. Diğer açıdan, diğer açıdan okullarımızın açılmasına hiçbir mahsur yok. Okullarımızın yeniden Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli komutanlarını, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesini oluşturmasında hiçbir engel yok. Yeter ki eğitimini, liyakatını ellerinde tutarak bizlerin, Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlarının kontrolünde olsun. Şimdi iki bin dört yılında Milli Güvenlik Kurulu toplantısında biliyorsunuz çok önemli bir karar vardı. Bu kararı sizler bizden iyi biliyorsunuz.
FETÖ'cü terör örgütünün Türkiye'de önemli bir terör örgütü olduğu Milli Güvenlik Kararınca karar altına alındı. Tüm Cumhurbaşkanımızın başkanlığında herkes imzaladı. İşte harp akademilerindeki o tasfiyeler, harp akademilerindeki o içeriye yerleştirilen terör örgütü üyeleri maalesef o dönemde bunlar önemsenmediği için, ciddiye alınmadığı için, hatta ve hatta bazı o dönemin bakanlarınca haydi canım devletin e, kadroların içine FETÖ sızmış diyorlar. Buna kargalar bile güler dendiği için o akademiler bugün cezalandırılıyor. Ama yapmayın. Akademideki üç öğrenci, beş öğrenci, yüz on beş öğrenci terörist çıktı diye akademi cezalandırılmaz. Kuleli Askeri Lisesi cezalandırılmaz. Gülhane Tıp Akademisi cezalandırılmaz. Onun için sizlerden önemli rica ediyorum. Devirler gelir geçer, iktidarlar gelir geçer. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli özelliği bugüne kadar hiçbir siyasi kuvvete ve eğilime destek ve köstek olmamalarıdır. Tek amaçlarının Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaati ve bekasıdır. Bu açıdan yola çıkarak diyorum ki Türk Silahlı Kuvvetleri seçilmişlerin mutlaka desteği ve kontrolü olur ama hiyerarşik kademesinde böyle yanlış ayarlar yaparak o hiyerarşinin birbirine olan inancını bozmamak lazım diyorum. Ayrıca bu akademilerin açılmasında şöyle bir zaruriyet var. Kadrosuzluğu bizler de tespit ediyoruz. Bugün konuştuğumuz aslında önemli gündemin çoğu da buradan geliyor. Dikkat edin, e, sözleşmeli erden uzman erliğe, uzman erlikten uzman çavuşluğa, uzman çavuşluktan astsubay yardımcılığına, astsubay yardımcılığından astsubaylığa, astsubaylıktan teğmenliğe geçiş için mütemadiyen bir kadro çabası içindeyiz. Aslanlar gibi yetiştirelim astsubaylarımızı astsubay okulundan, subaylarımızı subay okulundan çıkaralım liyakatıyla, harekatta, dağda, taşta, tepede Türkiye Cumhuriyeti'ni sonuna kadar yürekle, bilekle müdafaa etsinler diyorum. Sayın Başkan, teşekkür ediyorum.